Peki, Ülker çok sorulan hisse senetlerinden biri.
Ne gitti be?
Değil mi?
Vallahi. Vallahi giden gidiyor. Bu arada haftalık bir grafik. Çünkü günlük çok vahşi uzadığı için yatırımcılara biraz daha güzel göstermek için anlattım. Şimdi ne yapmış? 49.37 26 düşüşünü bak 1.618'ine de diğer iki grafikteki gibi onu bile parçalayıp bu 2.618'ine gelmiş. Oradan düzeltmeye girmiş. Şimdi ne yapıyor? Şimdi ne yapıyor? Bu haftalık bir grafik 3 haftalık hareketli ortalamasına doğru bir baskı alıyor. Bu da şu demek Ülker yatırımcısı için: önümüzdeki hafta Ülker 72-73'ün üstünde kalmasını göreceli olumlu okumaya devam edebilirler.
Hı hı.
Ancak 72-73'ün üstüne altına doğru bir baskı oluşursa, 72-73'ün altına doğru bir baskı olursa ve bunu kapanışla onaylarsa 63-40 56-46'lara doğru bu 25'ten başlayan devasa çıkışını düzeltmeye sokar. Dolayısıyla düzeltme başlangıç ve risk kontrol seviyesi 72-73'te takip edilebilir. 72-73'ün üstünde yeniden 86, hatta 3 haftalık ortalamasının altına inmezse 86-09 108'lere doğru bu yukarı korkunç trendine devam etme gayretini sürdürmek isteyebilir. Dolayısıyla 86 ve 108'lere doğru Ülker'e yukarı yönlü okuyan bir yatırımcı varsa 72-73'ün altında 72-73'ün altında 63-40 ve 56-40'lara doğru benim tahtamı düzeltmeye geliyorlar demeyi bilmelidir.